Merhabalar. Evet, bugün <clears throat> işlerim biraz yoğun olduğu için bu çekimi dışarıda yapıyorum. Ekonomi gündemiyle ilgili. Bugün gene borsalar, piyasalar aşağı yukarı çalkalanıp duruyor. <coughs> Altın sabah 3343 dolardaydı. Öğlende 2994 dolara kadar düştü. Şu aralar 3306 dolar civarında seyrediyor. Bitcoin 111.600'ü gördü. 109.000'e kadar düştü. 111.300 dolar seviyesinde seyrediyor. Evet, bütün bunların sebebi Amerika'ya Moody's'in kırdığı not. Borsalar pek olumsuz etkilenmiş gibi görünmüyor. Bitcoin para basma teorisine göre fiyatı yükseliyor. Çünkü Amerika'nın ya monetizasyon ya daha fazla borçlanma seçeneğinden başka bir seçeneği kalmadı. Trump artırdığı gümrük vergilerinin bir kısmını geri çekti. Vergi gelirlerini azaltmış oldu böylece. Buna bir de üstüne üstlük vergiyi indirimlerine gitti. Gelir vergisi dilimlerinin aralarını açtı. <coughs> Bu da vergi gelirini düşürecek Amerikan hazinesinin. Bu da bir ayrı bir sorun. İşte Moody's'in not kırımına IMF'den uyarı da geldi, eklendi. Bu karışıklığın sebebi bu. <clears throat> Rusya Ukrayna'nın tamamını fethetmek istiyor. Fethetmek istiyor diyorum. Eski zihniyetler, yani NATO üyeliği falan bahane. Bu yüzsüzce bu Slavofiller Putin'in saldırganlığının arkasına örülmüş durumda. Trump da bunlara kucak açmış durumda. Zaten Amerika'nın oraya buraya yardım edecek hali yok. Bakın İsrail'i de kendi haline bıraktı. Rusya'yı, Ukrayna'yı da kendi haline bıraktı. Çünkü Amerikan hazinesi tam takır, kuru bakır. Daha çok borçlanma ve daha fazla para basma seçenekleri arasında gidip geliyorlar. Yaptıkları iş aslında doğrudan doğruya bu ticaret savaşı falan değildi. Cari açıkla bütçe açıklarını finanse etmekti. Onu da yapamadılar. Geri adım attılar. Yani Amerikan şirketleri kazanıyor ama Amerikan hazinesi batıyor. <coughs> Bu arada Amerika'yı yatırım yapan Araplar bunu hiç düşünmüyor. Trump'a sözler veriyor. Tabii Türkiye'den pek bir farkı yok Amerika'nın, onu söyleyeyim yani. Dolar dünyanın en değersiz parası olabilir. 7 trilyon dolar vadesi gelen borcu var çünkü hazinesinin. Ve bunu bir an önce kapatmak zorundalar. Kapatamazlarsa para basarak kapatacaklar ya da yeniden borçlanacaklar. Şu anda kamu borcu bölü milli gelir oranı Amerika'da %120, yani 36 trilyon dolar kamu borcu var, 30 trilyon dolar milli geliri var. Devalüasyon yaparsa daha da kötü olur. Devalüasyon yapma gibi bir durumu yok. Doları bastığı için ve dolar hala konvertibilitesini kısmi olarak koruduğu için devalüasyon ihtiyacı yok. Ama Türkiye devalüasyonla borçlarını eritebilir teoremi var. O zaman da ne oluyor? Kamu borcu böyle milli gelir oranı yükseliyor. Vitrininiz bozuluyor. Bunu anlatamıyoruz bazı arkadaşlara. Yani özellikle de şeylere ne derler? Bu Devrim Akyıl gibi tekstil ekonomistlerine. Onlar tek kulvardan bakıyorlar. İşte Pakistan müşterileri kapıyor. İşte Bangladeş, Mısır müşterileri kapıyor. Ya kardeşim, Türkiye'nin kulvarı mı Pakistan, Bangladeş? Onlarla biz rekabet edebilir miyiz işçilikte? 150-200 dolara Bangladeş'te, işte bir o kadara Pakistan'da, 300 dolar civarında Mısır'da işçilik var. Sen kaliteni yükseltip katma değerden kazanacağına işçiliği düşürüp işçiliği ezmeye çalışıyorsun devalüasyon yaparak. İşçiyle beraber emekliyi de ezeceksin. Ya biz neyin hesabını yaptığımızı bilmiyor muyuz? İşte faizler batırıyormuş şirketleri. Aldıklarına saysınlar. 3 sene 4 sene güzel paralar kazandılar. Şimdi kardan yiyorlar. Evet. Ama yani mesela beyaz eşya şirketlerindeki zararı ben tek başına resesyona bağlamıyorum. İnsanlar artık evlenmiyor, evlenemiyor. Genç nesil bekar dolaşıyor. Çocuk yok, evlilik yok, yeni ev açmak yok. Boşananlar ev açıyor. Onlar da minimal düzeyde alışveriş yapıyor. Yani nasıl evlensinler, nasıl evlendirsinler? Aileler nasıl evlendirsin? Gençler nasıl evlensin? Benim de bir evladım var. Evlilik çağına giriyor yavaş yavaş. Ne yapacağım ben? Onu kara kara düşünüyorum işte. İş bulacak da şey yapacak da, hadi evi var diyelim, bir tane evi var. Oraya oturacak ama geçim nasıl olacak? Babaya yaslan, anaya yaslan. Anasından ayrıyım zaten. Böyle garip bir dünya düzeni. Yani bunun şeyi yok mu? Orta kararı yok mu? Yok. Evet, Trump dengesizlikleri Türkiye'de de farklı boyutlarla sürüyor. İşte Merkez Bankası enflasyonla mücadele edeceğiz, cart curt ediyor ama hiç bunlara ciddiye alan yok. Millet gene dolara saldırıyor. Dolar kuru 38.90'ı geçti. 38.93, 95 civarında geziyor. Kapalı çarşıya göre. Çünkü bunda tabii dolar kurunun yükselmesinde Merkez Bankası'nın alımları da etkili oluyor. Yani faizleri düşürmenin bir başka yöntemi de bu. Hem rezervi yükseltiyorsunuz hem piyasaya TL pompalıyorsunuz. Böylece faizler biraz gevşiyor. Bankalar arasında faiz oranı, yani mevduat faizi bankalar arasında Gezindiğinde 49'un altına inmiş durumda. Mevduat dedim, birbirine park ettikleri para 47-48 ama mevduat faizleri daha yüksek hala. 51-53'e kadar yükseliyorlar şeye göre, yatırılan paranın miktarına, tutarına ve bankasına göre değişiyor bu. Tabii Türkiye'nin açmazlarından biri de bu tekstilcilerin ağlaması. Ben pariteye baktım. 1.13.90 gibi, 1.12.90 gibi, özür dilerim, 1.13 sınırında. 1.14'ü bulursa kâra geçiyorlar. Ben bunların hesabını hep yapıyorum. Yani Euro dolar makasından bahsediyorum. Petrol fiyatları da geriliyor. Dediğim gibi gerilimler normalde petrolü artırır ama gerilimler gerilemeye zaman yol açıyor böyle bir zamanda. Bu da ilginç bir sapma. Şimdi altın fiyatları niye düşüyor, niye çıkıyor? Altın 3 sebepten düşer, 2 sebepten çıkar. Düşüşün ilk sebebi ekonomilerdeki normalleşmedir. Güvenli liman talebini azaltır, altın düşer. İkinci sebebi borsalardaki çarpıntı risklerdir. Yani kaldıraçlı işlem yapanların teminatında yer alan altınların satışı, mecburiyetten satışı o güvenli limanın nakde dönüşümüdür. Bu da düşürür altını. Çok derin krizlerde, yani ilk aşamalarda, sonra tekrar yükselir. Üçüncü sebebi ise bileşik kaplardır. Yani altın benzeri materyaller, yani işte Bitcoin gibi. Bitcoin 111 bin doları aşarken altının 3300 doların altına doğru kırması sebebi, gerçek sebebi budur. Yani altını olanlar boşaltıp Bitcoin'e yönlendirmişler kendilerini ve diğer yatırımcıları. Tabii burada kepçecilerin ne düşündüğü önemli. Bir yerden alıyor, bir yere dolduruyor. Doldururken oradan kazanıyor, oradan kaybediyor. Onu bir dengeye getiriyor. Şimdi altın fiyatı 2800 dolara mı düşer, 3800 dolara mı çıkar? Bu sorunun cevabını vermek de oldukça güç. Çünkü iki yönlü risk var. Bu coinler, Ethereum'du, Bitcoin'di, şuydu buydu. Bana göre güvenceli paralar değil ama Amerika'da bir yasa geçti. Bu ETF'lerin teminatlanmasıyla ilgili. Bu Kongrede Demokrat 15 milletvekili de buna destek verdi. Ondan sonra Bitcoin azdı, yükseldi. Böyle para basarsa Amerikan hükümeti Bitcoin 1 milyon dolar da olur.
Diğer şeyleri saymıyorum bile. Ama ben asla Bitcoin almam. İnadım inat. Ben yatırım tavsiyesi de yapmam. <laughs> Yatırım tavsiyesi değildir diye açıklama yapıyorsun ya. Böyle bir dünyada yaşıyoruz. Niye ben bunu tahmin yapıyorum? Ben almam diyorum. İsteyen alır, isteyen almaz. Herkesin keyfine kalmış. Ben ortaya konuşuyorum ama diyorlar ki aman ha yatırım tavsiyesi değil. Ne bu korku yatırım tavsiyesi? Salaksa herif gidip alıyorsa senin lafınla onun sorunudur artık. Benim sorunum değildir. Veya almıyorsa tercih kendinize ait. Biz her tercihi, her şeyi ona buna havale mi ediyoruz? Salaklığın en çok para ettiği ülkelerden biri Türkiye, biliyor musunuz? Ne kadar salak olursanız o kadar çabuk <laughs> köşe dönüyorsunuz. Yani öyle garip bir dünya. Yani aptallıklarınız size prim yaptırıyor. Neden? Ben yatırım tavsiyesi vermiyorum. Ben yanlış yere yatırım yapıyorum. Ulan sen öküz müsün? Yatırım tavsiyesi her söylenene inanıyor musun? İnsan değil misin sen? Aklın şeyin yok mu? Niye ikide bir bu zavallı ekonomistlere bu bir yatırım tavsiyesi değildir cümlesini kurduruyorsunuz? İşte ahmaklığın işte bu salağa yatıp para kazanma yöntemi. Bunları da biliyorum ben. Onun için böyle yana dönüyor. Aa, bu yatırım tavsiyesi değildir. Neden? Mahkemeye verir beni işte. Lan <laughs> eğer mahkemedeki hakim onun lafıyla karar veriyorsa ona da yazıklar olsun. Ya sanmıyorum öyle bir şey, saçmalığı ama dediğim gibi evet durumlar böyle. Türkiye'de de ortam gerginliğini yavaş yavaş azaltıyor. Turist dövizi girmeye başladı. Merkez Bankası rezervlerini kuvvetlendirmek için alım yaptıkça piyasada TL bollaşıyor. Ama durgunluk devam ediyor. Bakın bu durgunluk konjonktürel bir durgunluk sanılıyor ama bence yapısal bir durgunluk. Niye diyeceksiniz? Çünkü dediğim gibi nüfus ortanca yaş yükseliyor, nüfus yaşlanıyor, genç nüfus evlenmekten kaçınıyor. Paranın, yani bir buzdolabının 40-50 bin lira, bir çeyrek altının 5500 lira, efendime söyleyeyim bir bileziğin 100-120 bin lira olduğu bir dönemde, bir çağda en az, en küçük böyle tel bilezik diyeceğim. İnsanlar nasıl evlensin? Bu ekonomiyi bu hale getiren iç dinamikler mi, dış dinamikler mi? Yoksa ikisinin konsolidasyonu mu, birleşimi mi, yani toplanması mı? Elbette üçüncü seçenek. Bizim de yönetsel hatalarımız, muazzam yönetsel hatalarımız oldu. Küresel düzenle inatlaştık. Kendi düzenimizi kuracağız dedik. Epistemolojik kopuş falan. Sonra o inatta kaybettiler. Şimdi faiz her zamankinden daha yüksek. Hani NAS falan dendi ya, işte bunlar hep NAS'ların bize döktüğü paslar.
Tabii burada naslaşmaya Trump da kendi nasını çıkardı. İşte gümrük vergileri, Powell'a faiz indir baskısı, vergi indirimleri, yani zenginlerin vergi dilimlerini genişletip onlara vergi avantajı sağlıyor. Nasıl olsa diyor gümrüklerle alırım. Çinliler şimdi çip ihracatında Amerika'nın getirdiği kısıtlamalardan dolayı gene kızmışlar. Ve Çin'in ihracatı artıyor zaten arkadaşlar. Amerika dışındaki ülkelere ihracatı artıyor. Amerika o üretimi paldır küldür taşıyamaz, çaresizlik içinde. Amerikan doları aslında pul olması gereken bir para. Ama bizim ülkemizde daha hala rağbet görüyor. Sebebi de bizim paramız daha da kalplaşmış bir para. Yani tağşiş edilmiş, yani kötü ekonomi söylemleriyle, eylemleriyle. Amerika mecburiyetten bunu yapıyor. Biz mecburiyetten mi yaptık? Orası da tartışılır tabii. Yani mecbur muyduk, değil miydik? Orasını tam olarak bilemiyoruz. Evet, böyle yoğun bir trafik ortamında bu sunumu yapmak zorunda kaldım. Her ne kadar sürçülisan ettiysem affola diyorum. Sunumumu burada bitiriyorum. İlgi, yorum, beğeni, paylaşımlarınızı da bekliyorum. Hoşça kalın.